Herkese selamlar, ben Hüseyin Tüfekci. Eğer spora başlayıp da ya ben neden değişemiyorum diye kendi kendine soruyorsan bu video tam sana göre. Bugün birçok insanın farkında bile olmadan yaptığı hataları anlatmaya çalışacağım. Yani aylarca spor yapıp neden sonuç alamadığını bilimsel ama sade bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu arada eğer fitness'ı gerçekten bilimle, doğru yöntemlerle öğrenmek istiyorsan kanalıma abone olmayı ve zile basmayı unutma. Çünkü burada sadece motivasyon değil, aynı zamanda gerçekten işe yarayan bilgiler paylaşıyorum. Aynı zamanda Instagram'da Vücudunu Geliştir hesabımda da antrenman, beslenme ve kür dönemleriyle ilgili kısa bilgiler ve eğitim içerikleri paylaşıyorum. Oradan da beni takip et çünkü YouTube'da gelmeyen içerikler genelde orada oluyor. Ve son olarak eğer senin için özel bir antrenman, beslenme ya da gelişim planı istiyorsan ben birebir online danışmanlık hizmeti de veriyorum. Yani vücudunu rastgele değil, bilimsel ve kişisel temelde şekillendirmek istiyorsan Instagram'dan bana ulaşabilirsin. Hazırsanız hemen başlayalım. Peki neden çoğu kişi spor yapmasına rağmen değişemiyor? Gelin adım adım bunu konuşalım. İlk bölüm tutarsızlık arkadaşlar. Şimdi gelelim birinci nedene. Neden çoğu kişi spor yapmasına rağmen değişemiyor? Çünkü bu kişilerin çoğu tutarsız. Çoğu insan spora başlıyor. İlk hafta bomba gibi, ikinci hafta hala istekli ama üçüncü haftaya gelince işler değişiyor. Bir gün bugün çok yorgunum diyor. Ertesi gün yarın giderim diyor. Sonra o yarın hiç gelmiyor. Bak kardeşim, kas gelişimi bir momentum işidir. Sen o tempoyu her seferinde sıfırladığında vücut sürekli başa döner. Kas hafızası diye bir şey var ama tembelliğe bu bahane değil tabii ki. Çünkü vücut düzen ister, istikrar ister. Kas kasıldıkça büyür ama o kasılmaları haftada bir iki kez yaparsan vücut bu sistem benim için öncelik değil diye algılamaya başlar. Sen düzenli şekilde sinyal göndermezsen kas da adaptasyon göstermez. Bunu şöyle düşünün arkadaşlar. Kas seninle bir ilişki yaşıyor gibi. Sen her hafta ilgiyi kesersen o ilişki yürümez. Vücudunla bağ kurman lazım. Haftada 4-5 gün aynı saatlerde aynı tempoda çalışman lazım. Ne olursa olsun programına sadık kalman lazım. Çünkü unutmayın, sonuç istikrardan doğar ve bu istikrar sadece kasını değil karakterini de güçlendirir. Tutarsızlık yüzünden yıllarca değişemeyen binlerce insan var ama sen bu videoyu izliyorsan o grubun içinde artık değilsin. Çünkü sen nedenini artık biliyorsun ve bunu sen değiştirebilirsin. Dedikten sonra hadi gelin ikinci bölüme bakalım. İkinci neden beslenme eksikliği. Arkadaşlar gelelim ikinci nedene. Yetersiz beslenme. Şunu net söyleyeyim arkadaşlar. Ne kadar iyi antrenman yaparsan yap, eğer beslenmen doğru değilse o kası inşa edemezsin. Çünkü kas sadece antrenmanda değil, mutfakta büyür. Birçok kişi salonda saatler harcıyor arkadaşlar. Ter döküyor ama eve gidince ya doğru düzgün bir öğün yemiyor ya da zaten az yedim kilo veririm diye düşünüyor. Halbuki bildikleri şey ya da bilmedikleri şey şu: vücut o antrenmandan sonra tamir moduna geçer ve sen o tamir sürecine yakıt vermezsen vücut yeni kas mı yapayım yoksa mevcut kası mı koruyayım diye arada kalıyor. Sonuç kas değil, enerji gider, gelişim durur. Basit düşünün arkadaşlar. Bir inşaat ustası elinde tuğla olmadan duvar örebilir mi?
İşte protein o tuğla, karbonhidrat da o duvarı ayakta tutan enerji kaynağı. Eğer bu iki yapı taşı eksikse vücut gelişemez. Spor yapıp kas kazanamayanların %80'i aslında yeterli protein almıyor. Kilo başına en az 1.6 ila 2 gram protein bu kas yapmak isteyenlerin herkesin temelidir. Ama çoğu kişi şöyle düşünüyor. Ben yeterince yiyorum sanıyor. Sonra bakıyoruz günde 50 gram protein bile yememiş. Bu yüzden kas değil sadece yorgunluk ve hayal kırıklığı biriktiriyor. Unutmayın, vücut geliştirme sadece ağırlık kaldırmak değil, doğru beslenmeyle kası inşa etme sanatıdır. Eğer gerçekten değişmek istiyorsan sadece antrenman programı değil, beslenmeni de ciddiye alacaksın arkadaşlar. Çünkü yakıt olmadan hiçbir motor çalışmaz. Dedikten sonra gelelim bölüm 3'e, sabırsızlık. Üçüncü neden tabii ki sabırsızlık. İnsanlar kas yapmak istiyor ama 3 haftada, bir ayda hemen sonuç görmek istiyor. Aynada değişimi anında hissetmek istiyor. Ama vücut zamana ihtiyaç duyuyor arkadaşlar. Kas gelişimi bir süreçtir. Bu işin biyolojisi böyledir. Hücrelerin adaptasyonu, kas liflerinin kalınlaşması, sinir sisteminin yeni hareket paternlerine alışması. Bunların hiçbiri 10 günde olmaz. Bakın şöyle düşünün arkadaşlar. Bir tohum toprağa atıldığında ertesi gün çiçek açmaz. Önce toprağın altında kök salar, görünmez ama orada büyüyordur. İşte kas da aynı şekilde gelişir. Sen aynada bir şey görmüyorsun ama içeride bir dönüşüm başlar. İlk 4-6 hafta boyunca genelde sinir sistemi adaptasyonu olur. Yani kas değil, sinir sistemi gelişir. Bu yüzden kuvvet artar ama görüntü değişmez. Sonra yavaş yavaş kas lifleri büyümeye başlar. 8 ila 10 haftada vücut şekil almaya başlar. Gerçek dönüşüm tabii ki 6 ay. Ama çoğu kişi o kadar beklemeden pes ediyor. Yok bende olmuyor, demek ki genetik kötü diyor. Hayır, sorun genetik değil, sabırsızlık. Kas inşa etmek bir tür yatırımdır arkadaşlar. Her antrenman o yatırımın bir kuruşu gibidir. Zamanla faiz işler ama bir gün yatırımı durdurursan kazanç da kesilir. Bu yüzden diyorum ki gerçek sonuç isteyen sabırla devam edecek. Çünkü disiplin motivasyondan güçlüdür. Motivasyon bir gün biter ama disiplin seni bitiş çizgisine kadar taşır. O yüzden sabırlı ol. Bugün yaptığın antrenman yarınki seni inşa ediyor arkadaşlar. Sen hemen fark etmesen de vücudun değişiyor. Sadece senin pes etmeni bekliyor. Hadi gelin şu konuyu biraz toparlayalım şimdi. Kısa bir video olacak ama olsun. Çoğu insan spor yapmasına rağmen neden değişemiyor? Çünkü tutarsız, çünkü beslenmesi önemsemiyor ve çünkü sabırsız. Bunları düzeltmeden hiçbir program, hiçbir kür, hiçbir supplement işe yaramaz arkadaşlar. Kas gelişimi bir süreçtir, bir yolculuktur. Bu yolculukta her gün küçük adımlar atarsın. Ama o adımlar zamanla seni bambaşka bir vücuda taşır. Eğer bugün karar verir, düzenli kalır ve sabırla ilerlersen 3 ay sonra Aynaya baktığında o farkı net bir şekilde görürsün. Ama bunun için bir şeye ihtiyacım var. Hatta iki şeye: disiplin ve doğru yönlendirme. Eğer artık gerçekten değişmek istiyorum diyorsan ben birebir online danışmanlık hizmeti veriyorum. Senin hedefin ister yağ yakmak, ister kas yapmak, ister form kazanmak olsun, tüm planı kişisel olarak ben oluşturuyorum. Instagram'dan bana ulaşıp forum ya da değişmek istiyorum diye yazman yeterli arkadaşlar. Birlikte vücudunu bilim ışığında adım adım inşa ederiz. Bu tarz bilimsel ama sade içerikleri seviyorsan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda kendi sürecini paylaşmayı unutma. Ayrıca günlük bilgiler ve kısa eğitim içerikleri için beni Instagram'da vücudunu geliştir hesabından da takip et. Ben Hüseyin Tüfekci. Bilimle, disiplinle, sabırla vücudunu geliştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.